Siyasi hayatında hem Rize'mize hem ülkemize çok büyük hizmetleri olmuş kıymetli abimiz, kıymetli bakanlığı döneminde büyük hizmetleriyle bizlere öncülük yapmış değerli Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hayati Yazıcı'nın hitaplarını gerçekleştirmek üzere müsaadenizle kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Sayın Bakanım, lütfen buyurun efendim.
Değerli kardeşlerim, Türkiye dünya coğrafyasında önemli bir ülke. Hatta en önemli ülkelerden bir tanesi. Ve Türkiye coğrafyasının en önemli kesitinde yer alan Rize önemli illerimizden bir tanesi. Engelleri aşa aşa, milletin önünde sıralanmış zorlukları ortadan kaldırmak suretiyle sorunlara, sıkışmışlığa çare üreten insanıyla her yere damga vuruyor. Böyle yürüyoruz. Ve böylesi güzel bir ülkenin çok güçlü duruşu olan, bakışı olan, tavrı olan, haksızlık olduğu zaman mertçe dik duran bir de lideri var. O lider de Rizeli Recep Tayyip Erdoğan. Değerli kardeşlerim, tarihimiz çok zengin. İşte Cumhuriyetimizin 100. yılını geçen ay 29'unda kutladık. Bir yüzyıl. Ve yeni Türkiye yüzyılına başladık. İnşallah Türkiye yüzyılını milletimizin önünde yapılması gereken hedefleri bir bir gerçekleştirmek suretiyle bu süreci de hep birlikte inşa edeceğiz. Dünya çalkalanıyor. Dünyanın bugüne kadar ürettiği değerler var. Bu değerlerin başında yaşama hakkı yer alır. Yaşamak. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın demiş atalarımız. İnsanı yaşatacaksın. Bu insan sözünün başında başka hiçbir sıfat yok. Müslim, gayrimüslim, Alevi, Sünni yok. İnsan. Dolayısıyla böylesine değerlerin üretildiği, insanlığın ortak değerleri üzerinde vurgu yapılan, insan hak ve özgürlüklerinin öne çıkartıldığı bir dünyada hemen güneyimizde, Orta Doğu'da zalim bir devlet hiçbir sınır tanımadan, hiçbir değer tanımadan Gazze halkının üzerine çoluk çocuk demeksizin, kadın erkek demeksizin ne varsa tabir caizse bir eşya gibi hepsini yok etme hedefi doğrultusunda yürüyüşünü sürdürüyor. Bakın bugüne kadar şu kısa süre içerisinde 15 bin Gazze'li öldürdü. 15 bin Filistinli. Bunun %70'i çocuklar ve kadınlardan oluşuyor. 35 bin tane yaralı insan var.
Ve dünyada her yıl maalesef insan hakları raporları yayınlayan Amerika Birleşik Devletleri olsun, Almanya olsun, Avrupa Birliği olsun, insan hakları yayınlayıp ulusların, devletlerin insan hakları konusundaki performansını, duruşunu, sözüm ona ölçmek üzere o yayınları yaparlarken hepsi şimdi bu zalim devletin yanında jandarma işlevi görüyor. Jandarma. Bu utanç verici bir durumdur. Ama hiçbir zaman zalimlik galip gelemez. Önünde sonunda hak üstündür ve haklı olan üstünlüğü ortaya çıkacak. Böyle bir yürüyüşümüz, böyle bir bakışımız var ve Türkiye'de bu değerler konusunda dünyada en fazla hassasiyet gösteren ülkelerin başında geliyor. Çünkü bizim için insan hakları, yaşama hakkı Londra'da başka, Gazze'de başkalaşmaz. Paris'te başka, Bağdat'ta başka şekle dönüşmez. Yaşama hakkı bütün hak ve özgürlüklerin temelidir ve her yerde geçerlidir. İnşallah bu tarzımızı insanlık tarihi altın harflerle yazacaktır. Biz 22 yıldan bu yana Rizeli, Potamyalı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 15 yıla yakını başbakanlık ve 13 yıla yakını da 10 yıla yakını da Cumhurbaşkanı olmak üzere onun liderliğinde Türkiye'yi doğudan batıya, kuzeyden güneye her şey Türkiye için demek suretiyle Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne vurgu yaparak değiştirdik ve dönüştürdük. Değiştirmeye ve dönüştürmeye devam ediyoruz. Bunun en somut örneğini Rize'de görüyorsunuz. Çok değerli bakan kardeşim az önce bazı ünitelerden söz etti. Duymuşsunuz ama ben tekrarlayayım. Şehir hastanesinin üst yapım, alt yapımı bitti. Zaten yüklenici firma kardeşimiz de burada bitirdi, teslimini etti. Üst yapının projesi çizildi, ihalesi yapıldı. İnşallah yakın zamanda yer teslimi yapıldı mı bilmiyorum Vali Bey. Yakın zamanda yapılacak ve inşallah binaların yapımına başlanacak. Bunu yaparken sadece Rize'de değil, Türkiye'nin her tarafında böyle. Dolayısıyla biz Türkiye'yi imar ve ihya ederken insanımızın ihtiyaçlarını imkanlara göre sıralamak, belirlemek suretiyle icraat planı yaparak yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Çünkü bizim siyasetimizin, siyasi yürüyüşümüzün temelinde eser ve hizmet vardır.
Milletten yetki alan, milletin sahibine hesap vermekte yükümlüdür. Millete ait kaynakları rasyonel kullanmak zorundadır. Milletin hayatını kolaylaştırmak zorundadır. Bu doğrultuda, bu çerçevede yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. İnşallah Türkiye'yi hep birlikte iş yapanlara, iş üretenlere, vizyonu olanlara, duruşu olanlara, vakti geldiğinde, sandık önümüze geldiğinde desteğimizi daha güçlü vermek suretiyle birlikte yürüyüşümüzü hep takviye edeceğiz. Bu konuda da inşallah önümüzde yerel seçimler var. O seçimleri de bu perspektifle değerlendireceğinizi düşünüyorum. Bakın değerli kardeşlerim, bir polemik olsun diye söylemiyorum. Şu Mayıs ayında, 14 Mayıs 28 Mayıs'ta yapılan seçimi eskaza farklı bir kadro almış olsaydı, şu dünyada yaşanan şu durum karşısında Türkiye'nin durumunu varın siz hesap edin. Bu işler şaka değil. Bu işler Türkiye'nin geleceğiyle alakalı duruşlarla bağlantılıdır. Ama bu millet sezgileri güçlüdür. İyi muhasebe yapar. Kimin iş üreteceğini, kimin müktesebatı olduğunu, kimin referansı olduğunu o en temel hakkını kullanırken değerlendirir ve ona göre bu kullanımı yapar. İnşallah değerli kardeşlerim hep birlikte Türkiye'yi bu coğrafyada tarihi geçmişinden de daha taşkın bir şekilde, daha güçlü bir şekilde gelecek nesillere taşıyacağız. Ben bu vesileyle aranızda bulunmaktan büyük keyif aldım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hazır mıyız? Ses az geldi. Evet, hayırlı uğurlu olsun Rize günlerimiz. Hafta sonu görüşmek üzere. Ya Allah.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Git daha gel bana. Var ol delikanlı. Esma, Esma.